Evet arkadaşlar, bugünkü canlı yayınımızda bir saati geride bıraktık. Heh, bu arada D M'den çok soru geldi.
Sen de mi takip ediyorsun Tekin'i?
Bakıyorum arada.
Kolumdaki bilekliği beğenenler varmış.
Tatlı çocuk, güzel konuşuyor.
Ben de bakıyorum arada.
Kavacık'ta Rıdvan abinin tuhafiyesi. Ayrıca yakında kendi koleksiyonumu satışa sunacağım.
E canlı yayın açacakmış, izleyelim mi biraz? Hem mola vermiş oluruz.
Tişört, çanta, bileklik her şeyi satacağım.
Olur valla.
O zaman bilgisayardan açalım, daha rahat olur.
Heh. Hatta ben bu evde doğdum, büyüdüm. Bu etrafımda görmüş olduğunuz bütün eşyalarda
Bugün raporların bitmesi lazım. Sen ne yapıyorsun?
Tekin'in canlı yayınını izliyorum. Bu ne ya?
Ya işimiz gücümüz var canım, farkındasın değil mi?
Bırak şimdi. Baksana Hüsnü abiyi gösteriyor kamera.
Nasıl yani?
Galiba Tekin'in telefonu.